Sevimli Fil Kent. Günaydın Kent. Bakalım bugünün görevi neymiş? Odamızı toplamak. Evet, oda çok dağınık. Böyle olmasın. Evet, çöp sepeti. Önce çöpleri toplayalım. Şimdi de topu kutuya koyalım. Kitapları rafa koyalım. Kalemleri de çekmeceye yerleştirelim. Evet, odamız tertemiz. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Ne? Hayır. Ama odam yine dağıldı. Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu.
Luka'da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Burası çok soğuk. Meyveler. Su. Suya basalım. Penguen. Penguenler bize su getiriyor. Bak, yumurta resmi burada da var. Peki, bu şekiller ne? Üçgen. Üçgen. Elma. Yaşasın. Yuvarlak. Yuvarlak. Muz. Kabuğunu geri dönüşüme atalım. Yaşasın. Kare. Kare. Ama bir şey gelmedi. Çilekler. Neler oluyor? Yumurta bize geldi. Yaşasın. Bu bir bot. Hadi bota binip gidelim.
Yaşasın! Bir dondurma arabası. Merhaba, bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım. Aa! Dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı. Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma. Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman.
Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.